Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. İlk videomda gelen tepkiler o kadar mükemmeldi ki arkadaşlar, anlatamam yani. Ve önerdiğim jilet ve arkoyu Watson Gratis'ten almışsınız. Oralarda tükenmiş yani. Bana mesajlar geliyor. Ve Watson ve Gratis'ten gerçekten bir plaket falan bekliyorum artık çünkü tükendi sonuçta. Bugün YouTube'da gezerken bir tane bayanın şunu yaptığını gördüm. Yapay kalça takıyor ya da yapay göğüs takıyor. Nasıl erkekleri etkileyebileceğini söylüyor. Sonra bir tane bayan tekrardan çantasında neler olduğunu gösteriyor. Ya bize ne senin çantanda neler varsa, anladın mı? Yani tamam kadınlar, bayanlar falan eziliyor diyoruz ama erkekler eziliyor ben. Ya bana ne? Anladınız mı? Hayır, sende o göğüs yoksa ve sen göğsünü fake olarak yapıyorsan, beni etkiliyorsan sen benim hakkıma giriyorsun bence, anladın mı? Yani artı olarak bana ne senin çantanda ne olduğundan. Ben senin molpetini falan görmek zorunda değilim. Ve buna tepki olarak erkeklerin çantasında neler olmalı bunu çekmeye karar verdim. Süper, o zaman hemen videoya geçebiliriz. İlk olarak çantamda bir tane deodorant var. Bunun sebebi ise bazı bayanlar otobüste, yani toplu taşıma araçlarında çok kötü koktuğu için ben bunu taşıyorum ve kendime sıkmak için değil, o kötü kokan bayanlara yanına gidip yapınca o kokusu gidiyor. Yani tamamen o kötü kokan bayanlara özel taşıyorum bunu. İkinci olarak tıraş makinesi. Bunu neden taşıdığımı açıklıyorum size. Bazı bayanlar bence hani feminist falan abartıyorlar ve koltuk altı kılını almadıkları için çok kötü kokuyor. Ben de koltuk altı kılını almayan bayan görünce hemen yapıp çat çat bitiriyorum işi arkadaşlar. Yani bu iki alet benim için değil açıkçası, o kötü kokan ve koltuk altı kılı olan bayanlar için. <laughs> Üçüncü olarak bakıyoruz. Evet, geciktirici. Bunu neden taşıdığımı söylüyorum arkadaşlar. Acil durum çakışması olarak taşıyorum. Yani her an çakışabilirim bence ya da birisinin numarasını alıp arkadaş olup her an çakışabilirim. Onun için kendimi tedbirli olmak istiyorum. Tedbirli olmak istiyorum. Yani bunu Gratis ve Watson'dan alabilirsiniz. Böyle gösteriyorum. Gratis ve Watson'da bu sanırım 10 liraydı. İndirim reyonundan aldım. Fakat indirim reyonu yoksa 30 lira falandır arkadaşlar. Çekiliş yapacağım zaten. Bundan bir tane yollayacağım size. Hemen bakıyorum dördüncü olarak. LED. Bunu neden taşıdığımı anlatacağım arkadaşlar. Ortalıkta şöyle tipler var arkadaşlar. Hemen anlatıyorum.
Bir insan öldüğü zaman ya da bir insan aç kaldığı zaman umursamaz. Fakat bir tane köpek öldüğü zaman bütün dünyayı yakan tipler vardır. Biliyorsunuz o tipleri. Ve bir de feminist kızlarımız vardı. Yani olası bir benim çakışma durumumda öyle bir çocuğum olmaması için bunu kullanıyorum ve başka bir sebebi yok tabii ki de. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar BG'ye, yani bugünlük bu kadar grup yeter. Facebook grubuna çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bu videoları çekemem. Yani onlar benim arkamda olduğu için ben bu kadar rahat konuşabiliyorum. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Harika.